Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Saatim 21'i 15 dakika geçerken 22 Mart 2025 günlerden cumartesi akşamı neredeyim? Galata Port'tayım. İstanbul Galata Port. Karaköy'de bakın şöyle bir Boğaz'ın şöyle bir Galata Port'tan böyle bir manzarasını göstereyim size. Gerçekten uzun bir yürüyüş yolu var Galata Port'un. Geldiğiniz zaman burada sahilde yürüyebilirsiniz. Birçok dükkan var. Elektronik eşya dükkanı falan da var. Şöyle bakın. Burası Galata Port'un Beşiktaş tarafına doğru diyeyim. Yani Kabataş tarafına doğru son yeri. Şurada devam ediyor işte. Karaköy'e doğru giden tarafı. Şöyle görünsün. Bakın. Dükkanlar burada. Elektronik eşya dükkanları, en çok yiyecek içecek. İşte giyim, kuşam, kıyafet dükkanları var Galata Port'ta ama hani böyle alkol tüketimini sevenler için özellikle, hani alkol tüketimini sevenler için şu köprüyü bir yakınlaştıralım. Şöyle alkol tüketimi sevenler için işte İstanbul Boğaziçi Köprüsü, yeni adıyla Şehitler Köprüsü. Şöyle görülsün. Ondan sonra şöyle döndürelim. Dediğim gibi yiyecek içecek yerleri, alkol tüketimiyle ilgili gençliğin, bakın o kule, alıcı verici kulesi orada. <laughs> Şöyle Kadıköy, Haydarpaşa, Harem, şu Harem, Haydarpaşa gidiyor şöyle Kadıköy'e kadar şu sahil. Topkapı Müzesi'nin, işte Yeni Kapı'nın, ondan Sarayburnu'nun olduğu nokta şurası. Şöyle geliyorsunuz bakın. Şöyle ortaya kadar göstereyim. Bakın Galata Port işte burası şöyle. Upuzun, upuzun bir yer böyle dükkanların falan olduğu. Şurada mesela bir tanesini şöyle göstereyim. Genellikle alkol tüketiminin olan bir yer. Hani daha çok hani o amaçla gelmişler buraya, onu söyleyeyim. Şurada Deniz Ticaret Odası'nın olduğu bina şurası. Evet, Boğaz manzarası eşliğinde Galata Port'ta şöyle yürüyüş yapabilirsiniz. Alışveriş edebilirsiniz. Elektronik mağazaları var. O mağazalarda tabii takılabilirsiniz. Ondan sonra hani gezmek, tozmak açısından bakın Boğaz turu yapan Turyol'a ait bir tekne tahmin ediyorum. Ayrıca burada deniz taksi de dolmuş da koymuşlar. Üsküdar ve Kadıköy'den ulaşım yapılabiliyor buraya böyle. Şöyle gösterelim. İşte Galata Port dedikleri yer burası. Böyle uzun bir sahil. İç tarafı var. İçinde ayrıca dükkanlar var. İşte fast food dükkanları falan var. Deniz tarafında alkol tüketiminin ağırlıkta hani diyeyim restoranların olduğu yer var. Üst katında ufak tefek birkaç bir yer daha var. Ama amaç burada Boğaz manzarası seyretmek. İşte şu manzarayı seyrediyorsunuz burada. Boğaz manzarası. Başka da pek bir durum yok. Ama Boğaz manzarası. Yani İstanbul'u gezmek Boğaz'ı sevenler için biçilmiş kaftan burası. Şöyle gösterelim. Turumuzu döndürelim. Görüşmek üzere.